Karşımda Ali, merhaba.
Merhaba Zeliha, yayınlar diliyorum.
Şimdi bu Temsilciler Meclisi Başkanlığı'nda bir karar, bir sonuç, daha doğrusu karar demeyelim, bir sonuç yok. Ee, tabii biz içeriye çok yoğunluklu şu an ben e, baktığım için dışarıdaki gelişmeleri de senden almak istiyorum. E, şimdi bu ana gündem anladığımız bu. Detayları senden alalım.
Evet, Amerikan Temsilciler Meclisi Başkanı Zeliha dört gündür seçilemiyor. Tabiri caizse bir kaos, kriz var. Çünkü Temsilciler Meclisi Başkanı Amerika'nın en güçlü üçüncü kişisi olarak biliniyor. Ve meclis başkanı seçilmeden de ne üyeler yemin edebiliyor, ne komiteler kurulabiliyor, ne de çalışabiliyor. Yani bunun içinde Finans Komitesi, Bankacılık Komitesi, önemli yasalar, kararlar şu anda alınamıyor, konuşulamıyor. O nedenle de uluslararası düzeyde de meclis başkanının neden seçilemediği de sorgulanıyor. Yaklaşık bir saat sonra Temsilciler Meclisi'nde on ikinci oylama yapılacak. Son üç gündür on bir oylama yapıldı ve en güçlü Cumhuriyetçi aday Kevin McCarthy iki yüz on sekiz sayısını, oyunu alamadığı için çoğunluğu başkan olamıyor. Yaklaşık yirmi tane Cumhuriyetçi üye kendi partisinden Kevin McCarthy'yi başkan olarak seçmiyor, seçmek istemiyor. O nedenle de ciddi pazarlıklar var. Yani Cumhuriyetçi Parti evet çoğunluğu aldı ama liderlik krizi var. Şu anda Kevin McCarthy ya ikna edecek ya da böyle giderse feragat ederek uzlaşılan bir isim üzerinde e, yeniden oylamalarla bu kriz çözülecek. Ama Kevin McCarthy bir açıklama yaptı. Hayır, ben aday olmaya devam edeceğim diye. Açıkçası ben bugün yapılacak oylamada ve oylamalarda bir sonucun çıkacağını beklemiyorum. Ciddi sıkıntılar devam ediyor Amerikan Temsilciler Meclisi'nde.
Şimdi Fed'in yetkililerinden de açıklama aldık gerçi biz dün ama e, herhalde bugün de devam ettiğini düşünüyorum. Yani daha doğrusu e, oradaki yansımasını merak ediyorum açıkçası. Şimdi e, tabii geçen sene zorlu geçirdik. E, iki bin yirmi üç yılına girdiğimiz Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Merkez Bankası'nın, Fed'in ne yapacağını kestirmeye çalışıyor piyasalar. Şimdi burada çeşitli rakamlar da veriliyor. Ayrıca faiz ve enflasyonla ilgili mesajlar da gelmeye devam ediyor. Şimdi bunlardan e, gözüne çarpan hangileri, hangi başkanlar neler e, aktardı?
Şimdi bugünle başlayayım Zeliha. Atlanta, Saint Louis, Richmond Fed başkanlarının kamuoyuna yönelik toplantıları var. Ayrıca Fed Yönetim Kurulu üyelerinden Lisa Cook da açıklama yapacak. Yani yoğun şekilde biz bu hafta birçok Fed başkanından e, açıklamalar gördük. Örneğin bir tane örnek vermek istersen Saint Louis e, Fed Başkanı Bullard şunu söyledi. E, enflasyonda az da olsa düşüş görüyoruz. Yani son bir iki aydaki düşüş olumlu ve gelecek sene, yani aslında iki bin yirmi üç içinde e, umutlu olduğunu söyledi. Yani pozitif yapıcı açıklama geldiğini görüyoruz. Aynı şekilde Kansas Fed Başkanı George'un bir açıklaması geldi. Faiz beklentisinin yüzde beşe yükseltildiğini ve bu faizlerin enflasyonla istikrarlı düşüşü olana kadar bu seviyede kalması gerektiğini söyledi. Yani genel açıklamalar pozitif, olumlu ama enflasyonla mücadeleye devam edecek net şekilde. Aynı şekilde de resesyon kaygılarının daha çok azaldığı izlenimi ve havası vermeye başladı Fed başkanları açıklamalarında.
Peki şimdi e, a, tabii A B D'de tarım dışı istihdam verisine bakıyoruz. Beklentiyi aşan bir veriden bahsedebiliriz. Geçen sefer A D P istihdam verisini de yorumlamıştık. E, bu konudaki verileri de senden alalım.
Şimdi geçen ayın işsizlik oranı üç nokta beş ve verilere baktığımızda iş gücü talebinin güçlü olduğunu görüyoruz. Enflasyon göstergeleri açısından kritik olan ortalama saatlik kazançlardaki artış ise beklentilerin altında kaldı. Ancak genele baktığımızda yani iki bin yirmi iki içinde dört buçuk milyon iş eklendiğini görüyoruz. İş büyümesinde yavaşlama var ama bu fazla değil. Ee, dediğim gibi işsizlik oranı yüzde üç nokta beş, bu aslında elli üç yılın en düşük e, seviyesini gösteriyor ve iş gücünde bir büyüme var. iki bin yirmi ikide yaklaşık iki nokta altı milyon e, iş gücü e, oranı görünüyor. E, ve genel olarak da e, geçen yılki maaşlara göre de yüzde dört nokta altı bir artış görüyoruz. Yani istihdamda e, istenilen rakamlar geliyor gibi görünüyor. Aslında F E D de bilhassa bir yavaşlama istiyordu istihdam konusunda. E, ve geçen yılki maaşlar dediğim gibi yüzde dört nokta altı idi, yavaşladı. Bunu Fed'in de isteklerinden bir tanesiydi. Yani genel anlamıyla olumlu görünüyor. Beyaz Saray Ekonomik Konseyi'nden de bir açıklama geldi. E, pozitif, olumlu bu rakamlar paylaşıldı ve e, ekonominin daha da toparlanacağı ile ilgili e, verilerin daha da iyi gideceğini bu yılda e, söylediklerini belirtebilirim Zeliha.
Peki e, bir de tabii bir başka konu, tabii havalar biraz iyi gitti gerçi dünyada ama e, Covid durmuyor. Öyle ya da böyle ne yapacak dünya, nasıl olacak? Geçen sene biraz daha rahat yaşandı ama şimdi Çin açılmasından tut da yeni Covid ve Covid varyantlarından da tabii bahsediliyor. Şimdi bildiğim kadarıyla tabii hastalık kontrol, Amerika'da hastalık kontrol önleme merkezlerinin bazı kararları mı var? Onları da açıklar mısın bize?
Tabii ki şimdi Çin'de Covid tedbirlerinde yavaşlama, azalma olduğunu biliyoruz. Çünkü hem tedarik konusu olmak üzere Çin'in ciddi sıkıntıları vardı. Bu Amerika'yı da etkiliyordu. Ve Çin'in yeni açıklaması, artık tedbirlerin azaltılmasıyla beraber Çin'deki aslında Covid vakalarında yeni varyantlarla bir artış var. Bu Amerika ve Batı için de ciddi bir endişe yaratıyor. O nedenle Amerika Hastalıkları Önleme Merkezi bir açıklama yaptı. Çin'den, Hong Kong'dan A B D'ye gelecek yolcuların en az kırk sekiz saat öncesinden Covid testi yaptırması ve uçuş öncesi de testlerinin negatif olduğunu göstererek uçağa alınması ile ilgili bir karar verdi. Önemli aslında çünkü hala Covid endişesi ve Çin'den Covid salgınının gelmesi nedeniyle böyle bir tedbir aldı Amerika Birleşik Devletleri. Ama dediğim gibi aynı zamanda da Çin'deki son gelişmeler bilhassa iş dünyasını, lojistik firmalarını, tedarik zincirindeki tüm üretim kanallarını da etkilediği için yakinen A B Çin'deki Covid sıkıntıları ve gelişmeleri de yakından takip ediliyor Zeliha.
Peki Las Vegas'ta C E S fuarı da devam ediyor. Şimdi e, tabii TOGG standı da var değil mi? Bizim yerli markamız. Oradaki durum ne? Şimdi bu akşam neler var?
Evet, Las Vegas'ta dünyanın en önemli ve en büyük elektronik tüketici fuarı yapılıyor ve bu sene TOGG'da Türkiye'nin yerli ve milli arabası da sergileniyor. Büyük bir standları var. Dün TOGG C E O'su güzel bir sunum yaptı ve hem arabayla ilgili detayları verdi hem de yeni vizyonda yeni boyutlu bazı projelerini de açıkladığını söyleyebiliriz TOGG C E O'sunun. Bu akşam Teknoloji Bakanı Mustafa Varank'ın Las Vegas'a gelmesi bekleniyor ve yarın da fuarda olacak. Hem TOGG'un standında olacak hem de diğer firmaları da ziyaret etmesi bekleniyor. Daha sonra da Teknoloji Bakanı Kaliforniya'ya geçerek bazı teknoloji şirketleriyle görüşmesi bekleniyor. Ama tabii Türkiye açısından güçlü bir şekilde Las Vegas'ta Türkiye'nin yerli ve milli arabasının tanıtılması önemliydi. Şunu da belirtebilirim. Diğer başka Türk firmalarımız da bu fuarda her sene zaten katılıyorlardı. Kendi ürettikleri, yeni piyasaya sundukları e, ürünleri de, projeleri de diğer Türk firmaları da TOGG'un dışında sunduğunu, standları olduğunu söyleyebilirim Zeliha.
Pekala Ali Çınar, çok teşekkür ediyorum sana verdiğin bilgiler için.
Yayınlar.
Evet, Borsa İstanbul kapandı. Ee, yüzde dördün üzerinde primle. Şimdi Üzeyir Doğan'a bir dönelim. Üzeyir, dün konuştuk.